Ömer Asaf, arabalarınla mı oynuyorsun? Nasıl arabaların? Oynat bakalım. Aa, kırmızı otobüs varmış. Ömer Asaf çekiyor ve bıraktı. Bırakamadık. Bırak. Gitti. Oo, kırmızı otobüs düştü. Evet, başka otobüs al. Masanın üstüne çıkmadan yap oğlum. Var mı başka otobüs? Aa, bu da düştü. Başka? Oo, Ferrari, yeşil Ferrari ama bu düşmedi. Bir daha en baştan al. En baştan al oğlum.
Kedi çocuklar.
Evet. O neymiş öyle?
Bak.
Ne o?
Bak.
Nedir o?
Kedi çocuk uçuyor.
Kedi çocuk uçuyor. Oo, çok güzel. Evet, başka ne var? Sarı minibüs. O da düşmedi. Son anda durdu. Bir daha çekti. Ömer Asaf düşürdü. Alkış alıyoruz Ömer Asaf'a. Alkışla kendini. Sırada bu çılgın araba var. Bakın bu çok kötü gitti. Bir daha baştan. Baştan yapıyoruz. İyice çek. İyice çek. Bırak. Oo, döne döne durdu. Bir daha, bir daha. Çok güzel oldu bu. Evet, çek bakalım. Oo, bir daha çok geri gitti. Al bunu, bir daha yap. Ömer Asaf. Evet. Sırada ne varmış o? Oo, bu tam burada durdu Ömer Asaf. Bunu al, bir daha at bence. Ne oldu? Evet, Ömer Asaf düşürdü. Ömer Asaf, arabaları kim kurtaracak peki?
Geldi amca, geldi.
Bence arabaları kedi çocuk kurtarsın. Kedi çocuk nerede? Al bakalım kedi çocuğu.
Burada.
Aferin sana. Koy masaya. Şimdi kedi çocuk yerde insin, bütün arabaları kurtarsın. Evet, kedi çocuk kurtarıyor bakın. Ömer Asaf da kedi çocuğa yardımcı oluyor. Evet, başka kamyonu da topladı kedi çocuk. Çok güzel. Hadi onu da çıkar masaya. Evet, bakın kedi çocuk nasıl çıkardı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet. Oo, kedi çocuk kendisi değil ama vinç kurtardı babacığım.
Ne?
Bence kedi çocuğu almalısın. Kedi çocuk masada. Kedi çocuğu al. Kedi çocuk kurtarsın. Onlar kurtaramaz ki. Nerede kedi çocuk Ömer Asaf? Kedi çocuk hangisi? Bu mu kedi çocuk?
Hı.
Bence bu kurtarmalı.
Bu kurtardı.
O ne? Vinç mi bu?
Aha.
Oo, çok güzel. Başka? O ne? Kırmızı tayo mu? Hadi bir daha çekip bırakıyoruz şimdi Ömer Asaf.
Hadi çek at bakalım. Kim düşecek? Kırmızı Tayo düştü. Evet, yanındakini çek. Kameraya da bak arada. Merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi sarı Tayo mu? Hop, sarı Tayo da düştü. Evet, sırada kim var? Oo, Vinç geliyor. Vinç atladı. Çok güzel. Evet, diğeri. Sırada hangisi var? O ne? Çılgın araba mı? Oo, döne döne düştü. Çok güzel. Evet. Oo, o da gitti. Başka? Sarı minibüs. O da düştü. Evet. Kedi çocuk da atlıyor. Başka? Yeşil Ferrari. O düşmedi. Çabuk. O da düştü. Şimdi o da gitti. Şimdi bunları kim kurtaracak Ömer Asaf? Kim kurtarabilir sence?
Harika kanatlar.
O zaman harika kanatlardan kimi çağıracaksın?
Evet.
Hulk mu kurtaracak?
Evet.
Evet, Hulk'a söyle kurtarsın bakalım. Hadi çabuk.
Çok.
Hulk kurtarsın bakalım hadi.
Çok. Arabaya koydu, tamam mı?
Ne diyor Hulk? Söyle Hulk'a.
Tamam dedi.
Tamam mı dedi?
Evet.
Hadi kurtar o zaman. Hop, evet, kırmızı Tayo'yu kurtardık. Hop, Vinç'i de kurtardık. Başka? Hop, sarı Tayo'yu da kurtardı. Mükemmel. Başka? Evet, alıyor. Hop, sarı minibüsü de kurtardık. Başka? O polis arabası mı geldi? O nereden geldi?
Masada.
Tamam, diğerlerini de toplasın. Söyle Hulk'a. O yeşil Ferrari'yi de kurtardı Hulk. Şimdi neyi kurtaracak? Oo, merdivenli arabayı da kurtardı. Çok güzel. Başka? O neymiş? Oo, o da taşıma kamyonu mu?
Evet.
Evet, onu da kurtardı. Başka? O vinci de aldık. Hulk'a bak, hepsini kurtarıyor değil mi Ömer Asaf?
Evet.
Şimdi kedi çocuğu mu kurtardı?
Hı hı.
Evet, kedi çocuğu da kurtardı. Ömer Asaf, arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Videoyu kapatalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kameraya bak ama. Bay bay yap. Öpücük at arkadaşlarına. Yine beklerim de.
Günün bekliyor.
Hadi bakalım arkadaşlar, size bay bay.